Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere elektronik parça olan direnç, diyot, led, led diyot, transistör, P N P ve N P N türünü ölçmeyi, e, ölçmekten bahsedeceğim. Ölçü aletimi direnç konumuna aldım gördüğünüz üzere. Şu anda kadran, e, direnç konumunda. Ölçü aletimi koyuyorum. Direncimin iki ucuna şemadaki gibi artı eksi olmadan, kırmızı artı siyah eksi. Artı eksinin önemi olmadan zaten belirtmemişim. Direncime rastgele değdiriyorum. Evet. kırk yedi nokta iki kilo ohm. Üstündeki değere bakıyorum. Sarı, mor, turuncu. kırk yedi kilo ohm. To-, e, ben buna göre diyebiliyorum ki bu direncimin değeri tam. Yani bu direncim benim sağlam. Hata payı olduğu için yüzde beşlik bir yanılma ihtimali olabilir. Bir sonraki parçamızın adı diyot arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Diyotun ölçümünde iki şekil var. Birincisi hemen şöyle bir taraf, birinci kısmını gösteriyorum. Diyotun artısına artı probumu, kırmızı probumu, eksisine siyah probumu değdiriyorum ve dört yüz elli altı, dört yüz elli beş değerini görüyorum. İkinci kısmına bakıyoruz. Diyor ki diyotun, e, e, diyotun eksisini, e, ölçü aletinin eksisini diyotun artısına, diyotun artısını ölçü aletinin eksisine bağla diyor. Hemen düzelteyim. Evet. Şimdi yani ters şekilde bağlayın diyor. Gördüğünüz gibi siyah probu, probları ters şekilde bağlıyorum. Diyotun artısına eksi probu. Aynısını diğer için de yapıyorum. Hiçbir değer gösteremiyor. Bu da ne demek oluyor? Benim diyotumun sağlam olduğunu göstermiş oluyor. Evet, bir sonraki parçam led diyot. Led diyotta ölçü aletini görmenize gerek yok. Led diyodun iki tane pini vardır. Şunlardan bakınca büyük olan eksi, küçük olan ise artıdır. Artıya artı, eksiye eksi pin değdirince ledin ışık vermesi lazım. Eğer ışık vermezse ters çevirin, vermesi gerek. Evet, hemen deniyorum. Galiba ledim bozuk. Işık vermesi lazım arkadaşlar. Son bir kez daha deniyorum.
Gördüğünüz üzere ledim bozuk. Bu da bir örnek olsun. Artı eksiği ters bağlayınca ledler çalışmaz. En önemli bilmeniz gereken bu. Gelelim en zor ölçümlerden biri olan transistörün ölçümüne. Transistör iki çeşit arkadaşlar. Ortasında eksi maddesi bulunan, yani ee, N P N, ortasında artı maddesi bulunan N P N, ortasında eksi maddesi bulunan P N P. Evet, transistörümü diyot konumuna alıyorum. Diyot işareti var gördüğünüz üzere. Şunu da şöyle yapıyorum. Şimdi sağdaki transistörüm, sağdaki transistörümün base'ini bulmam lazım. Bir tane ucu sabit tutuyorum. Gözükmüyormuş. Öteki uca değdiriyorum. altı yüz elli yedi. Öteki uca değdiriyorum. altı yüz elli beş. Yani bir tane ucu sabit tutup bir tane ucu hareket ettirdiğiniz zaman ikisinde de değer görürseniz eğer bu parça sağlamdır. Değerleri de önemli tabii ki. Değdiriyorum altı yüz elli yedi, altı yüz elli beş. Şimdi büyük olarak gördüğüm değer benim ko-, e, emiter bacağım veriyor. Yani bu pa-, bu parçanın üç tane pini var. Orta pini beş çünkü sabit tutuyorum. Sağ tarafı büyük geldi emiter. Sol tarafı ise küçük geldi kolektör. Bir de şu örneği yapalım mesela. Bacakları yanlış değdirelim. Yanlış sıralamayla değdirelim. Değer yok. Değer yok. Veya değer yok. Değer yok. Ya da şu eksiği sabit tutarsak değer yok. Değer yok. Bazen tek taraflı da değer görebiliriz. O önemli değil. Önemli olan iki tarafta da değer görmektir. Hiçbir şekilde, hiçbir şekilde değer göstermiyor veya kısa devre gösteriyorsa, bazı ölçü aletlerinde ötüyorsa ölçü aleti arızalıdır arkadaşlar. Arızalıdır. Evet. Öteki şu, e, fark ettiyseniz bu transistörde kırmızı probu sabit tuttuk. Öteki transistörümüz olan P N P transistörde ise P N P demişim.
Ee, şurada biraz önce büyük küçük olayında bir büyüktür ikidir iki şeklinde yazdım. Bu P N P'de ise eksi sabit tutuyorum. Değdiriyorum. Değer yok. Yani bu değil. De altı yüz on bir altı yüz on bir altı yüz on değerini görüyorum. Yani bunun sabit tuttuğum pin ilk pin olduğu için bunu da şöyle çizeyim. Şu pin base. Çünkü sabit tutuyorum. Base probum siyah olduğu için bu P N P. İkinci pinimi tekrar ölçeyim. Bakın. Sabit tutacağım. Gözükmemiş ya. altı yüz on dört altı yüz on bir. İkinci pinim büyük olduğu için emiter diyorum. Üçüncü pinim de küçük olduğu için kolektör diyorum. Bunun bacak sıralaması bu şekilde oluyor. Bu şekilde hem bacak sıralamasını bulabiliyoruz hem de sağlamlığını test etmiş oluyoruz. Basitçe. Evet. Transistörler, diyotlar, led diyotlar ve dirençler bu şekilde ölçülmekte arkadaşlar. Basit parçaları ve sık kullanacağımız parçaları bu videomuzda da ölçtük. İzlediğiniz için teşekkür ederim.